Capcom yaptığı bir duyuruyla Lost Planet üçün P C, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışa yirmi sekiz Haziran'da çıkacağını açıkladı.
Formality.
Sony ve Nvidia, Nvidia'nın PhysX ve Apex teknolojilerinin PlayStation dörtte kullanacağını açıkladı.
Okay, clear. Please proceed.
Bu teknoloji sayesinde PlayStation dörtte daha kaliteli interaktif ortamlar ve fiziksel efektler görebileceğiz. E A'nin bazı oyun basınlarına gönderdiği davetiyeye göre firmanın yeni oyunu yirmi altı Mart tarihinde duyurulacak. Davetiyede gözüken resim nedeniyle bu oyunun Battlefield dört olduğu düşünülüyor. FIFA on dördün ilk detayları gün yüzüne çıktı. Yayınlanan ilk bilgiler bu yılki FIFA'nın daha çok online özelliklere odaklanacağını işaret ediyor. Sony PlayStation dördün oyuncular dikkate alınarak geliştirildiğini açıkladı. Sony yöneticilerinden Michael Denny, konsolun P C mimarına sahip olması sayesinde hem oyuncuların hem de oyun geliştiricilerinin artık rahat edeceğini belirtti. Ubisoft tarafından geliştirilen Assassin's Creed dört Black Flag'in senaryosu yetişkinlere hitap edecek. Korsanları oyun dünyasında yeniden tanımlayacaklarını söyleyen Ubisoft, oyunun hikayesinin çocuklara göre olmayacağını belirtti.
I seen him clear the deck of a Spanish galleon like it were.
Konami PES iki bin on dördün ilk detaylarını paylaştı.
Ah, there's no doubt about that. That ball through was class and really warranted a finish the match.
Fox Engine isimli yeni bir oyun motoru kullanılacağı açıklanan PES iki bin on dörde eklenen yeni özellikler sayesinde bambaşka bir oyunla karşılaşacağız gibi görünüyor.
Ball in. It's opened up nicely for him. Picked off the ball.
Online F P S oyunu Star Wars First Assault internete sızan ilk ekran görüntüsüyle ortaya çıktı. Call of Duty benzeri Star Wars olarak adlandırılan bu oyunun iptal olup olmadığı henüz bilinmiyor. Geçtiğimiz senenin en iyi oyunlarından biri olan Dishonored için hikaye odaklı bir D L C duyuruldu. Oyuna yeni mekanlar ve yeni silahlar ekleyerek The Knife of Dunwall ek paketinde İmparatoriçe'nin suikastçısı Daud'u kontrol edeceğiz. Yeni nesil konsollar için duyurulan oyunlardan biri de Sniper Elite üç oldu. Yeni nesil konsollarla birlikte P C, PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için de çıkacağı açıklanan oyunun çıkış tarihi olarak iki bin on dört gösteriliyor.